Yanlarına çekebilmek için son birkaç yıldır Şeyh Said'i diline dolamaya başladılar. Şeyh Said biz Zazaların onurudur, gururudur. Onun tek derdi, isyana kalkmasının tek sebebi İslam davasıydı. Kürt davası değildi. Kendinizi kandırmayın. Hadi kendinizi kandırıyorsunuz, bizi kandıramazsınız. Kudüs Fatihi, Selahattin Eyyubi. Kudüs'ü fethettiği zaman elinde İsrail bayrağı var mıydı? İsrail için mi hizmet ediyordu? Sen bugün İsrail için hizmet ediyorsun. Mitinglerinde İsrail bayrağını dalgalandırıyorsun. Doğru mu? Yapıyorsun bunları. E niye Selahattin Eyyubi'ye sahip çıkıyorsun? Bugün İsrail Kürtlere sahip çıkıyorsan neden ne sence? Yeni Selahattinler çıkmasın diye. Yeni fetih, Fatihler, fetihler çıkmasın diye. Hani siz kendinizi kandırıyorsunuz ama bizi kandıramazsınız, kusura bakmayın. Daha önceki videolarımda söyledim. Zazalardan size ekmek çıkmaz.